Bu ne? Fişek atıyor lan. O anında geldi lan fişek. Bunun dışında görünmüyor bak. Bunun içinde sığınak var ama dışarıdan görülüyor. Bunun içinde ne loot var bakalım. Yelek üç. Başka? Ha dur, alan vurmaya başladı. Alan vuruyor ama sığınağın içinde can... Selam canlar, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte Erengel iki nokta sıfırdaki gizli yeraltı evlerini göstereceğiz. Oradaki lootları göstereceğiz ve efsane değişiklikler olmuş, hepsini göstereceğim detaylı bir şekilde. Videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. otuz bin like bekliyorum bu videoya. Bildirimleri de açın, zaten bildirim sıkıntımız var. Şu an herkes bir bildirim açarsa çok çok sevinirim. Şimdiden ben selamun aleyküm diyeyim. Yorumlarda aleyküm selamları görüyor gibiyim. O zaman çok fazla geçmeden videoya geçelim. Clash of Fun kanalından izliyorum. Orijinal video linki açıklamada. Böyle sol tarafında bir sığınak deposu var. Direkt oraya bir düşüşü görelim. Şu aşağıda görmüş olduğunuz evlerden birinin altında, birinin değil birçok ev var. Birçok evin altında ama bunların yerleri belli değil. Farklı farklı yerlerde var ama hepsinin tipi birbirine benziyor. Şimdi bu normal ev. Dıştan normal ev. Bir de içini görelim. Dıştan normal ev. Evin içerisine girelim. Normal ev. Loot yok, bir şey yok. Ama bu evin asıl olayı ne biliyorsunuz sizce nedir? Sizce ne acaba? Acaba ne, bir anlatır mısınız? Biri konuşuyor ama anlamadım. Burada bir sığınak var. Bu sığınağın önünü kırdığınızda aşağıda ee, bir sığınak çıkıyor, depo gibi. İçeride loot falan var. Fakat evin içinden gidilen kısmı hala gizli görünüyor. Siz kırdınız ama kırılmadı gibi gözüküyor. Şimdi buradaki lootlara bakalım neler var. Acaba bu şeye yarıyor mu? Ben onu çok merak ediyorum. Hani alan vurmaya başladığında burası depo ya. Depoda bir darbe alıyor mu? Şimdi buranın lootu kötüymüş. Bir de diğer sığınağa bakalım. Gördüğünüz gibi evin içinden de üstü kapalı. Evin içinden de girilebiliyor. Ee, üstü kapalı. Diğer sığınağımız Ruins tarafında. Ruins Georgopol arasında. Direkt oraya gidelim. Bir de oradaki sığınağın içinde neler var onlara bakalım. Galiba her sığınağın içinde farklı şeyler var. Erengel iki nokta sıfır çok efsane olmuş abi. Hemen gelsin bizim e, serverımıza. Biz de hemen bunun bir videosunu çekelim. Sığınalım sığınaklara. Bir şeyler olsun artık ya. Lütfen ya. Şimdi diğer sığınağın içinde güzel loot olduğunu ümit ediyorum. Acaba lokasyona göre değişiyor mu? Evin içine girmeden direkt sığınağa bakalım. Bu arada videonun orijinali Clash of Fun kanalında, oradan izliyorum ben de. Çünkü bizim serverımıza daha gelmedi. Ee, burada ne var? S K S var. Her sığınak aynı mı? Dur, diğer sığınaklar daha da farklı arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Tüm gizli sığınakların yerlerini de göstermiş oluruz. Buranın lootunda da pek bir şey yok. En iyi lootun olduğu sığınak hangisi oğlum? Buradan da bir dışarıya çıkış var yine evin içinden. Şöyle dışarıya çıktıktan sonra yine evin içindeki lootları da alabilirsiniz ki kötü loot var burada. Diğeri Stalber Hill. Bu ne? Buran neremiş kardeş ya? Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bunu biz Türkçesini uyarlarız.
Bak buradaki ayrı evler ha bu arada. Tüm evlerin altında mı, sadece bu evin altında mı? Bir sürü yeşil ev var. Bunda belli olmuyor altında sığınak oldu. Diğerlerinde böyle yüksek duruyordu ama bunda öyle bir şey yok. Ki nerede? Hemen burada bir sığınak daha. Bu aşağı katlarda ne fightlar dönüyor lan. Adam üst katta olur, sen aşağıya pusarsın. Pusu atarsın evin içinde. Sesi duyduğun an gömülürsün. Çok efsane fightlar döner burada ya. Buradan da çıkış var. Hiçbir şekilde evin içinden aşağıyı göremiyorlar kırmadıkları sürece. Ha, bu evde Scarlet var. Diğeri neredeymiş? Ferry Pier'de. Ferry Pier'e gidelim bir de. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmediyseniz şu ana kadar like atmayı unutmayın. Bu arada evler efsane arkadaşlar, böyle haritanın ağaçları bile değişik olmuş var ya. Acilen gelmesi gerek. Bu grafiklerden bıktıydık artık hep aynı yere oyun oyna. Bu farklılık çok güzel olur yani. Canımız sıkılmaz artık Erangel'dan. Bir piramit modu geldi. Piramit modunu oynuyoruz. Tapınaklı mapınaklı bir farklılık olsun diye. Ama bu gelirse çok daha güzel olur. Ne piramite ne şeye gerek var. Yani acayip efsane olur. Bunun sığınağında ne loot var acaba lan? Yalnız adamı o kadar çatışma arasında kimse vurmadı. Evet. Giremiyor. İçeriye giremiyor. Evet. Allah kahretsin, buraya loot koymamışlar. Aha, susturucu bir tane. <laughs> Burada loot yok. Şimdi buradan yukarıya çıkalım. Bir de diğer gizli tapınağın olduğu yer sapınak. Sapı, tapı, sapı. Diğer gizli tapınağın olduğu yeri bulalım. Bu arada o burada M dört verdi. Ufak evlerin içinde güzel loot çıkması biraz tuhaf oluyor ama bu sığınaklardan birinde çok güzel loot var. Onu bekliyorum. Hangi sığınakmış o? Bu şeyde sağ haritanın sağ tarafında böyle çıkıntılı bir yer var ya, orada. Ama harita değişmiş, onu da anlamadım lan. Oraya yeni şeyler eklemiş. Bak şurayı gördün mü bir saniye? Bir saniye, şurayı gördünüz mü arkadaşlar? Şurası neresi biliyor musunuz? Bak bekle. Bura neresi abi? Bizim haritada böyle bir yer var mı? Yo. Yeni gelmiş ha büyük hangarlar. Hangarların şekli değişmiş. Ha, burada çatışma var bak. Çatışmadan kaçacaksın esnada, o esnada. Bunun dışında da yok sığınak. Bak bak asıl olay bu. Bunun dışında da sağ, sağanak, soğanak. Sığınak yok. Bunun içinde galiba. Dur bir dışını gezdi göremedi. İçine girdi. İçinde var mı sığınak? İçinde sığınak var. İçinde sığınak var ama içeriden giriliyor. Bunun dışında görünmüyor bak. Bunun içinde sığınak var ama dışarıdan görülüyor. Bunun içinde ne loot var bakalım. Yelek üç. Başka? Kit mit neyin var? Ha dur, alan vurmaya başladı.
Alan vuruyor ama sığınağın içinde can azalıyor yine, ben anlamadım ama. Bir de haritaya gezelim şöyle kısadan arkadaşlar. Su görünüşü çok efsane olmuş. Sular bile bayağı gerçekçi durmuş. Burası military. Military'nin değişikliği böyle pek fazla değişiklik yok. Bura Pochinki. Her yeri geziyoruz abi. Hangarların şekli değişmiş. Prison'un şekli değişmiş. Fişek atma şekli değişmiş. Bu arada oyun içinde fişek atarken de öyle animasyonlu atılıyor. Sular çok güzel olmuş. Bak. Benim dediğim olay şu. Bu rüzgar gülü ne lan? Olay şu, bir işaret fişeğini böyle atıyor artık galiba oyun içinde sıkınca. Şu şekil. Böyle efsane olur. Ve fişek hemen geliyor galiba. Olay da bu. Asıl olay hangarları biliyorsunuz değil mi? Şu hangarları. Bu hangarlar mesela e, Nova'dakine bakalım. Bundan sonra hemen gelecek. Bak Nova'daki hangarlar falan böyle büyük olmuş. Şekli değişmiş. Nova da bayağı değişmiş lan. Sular efsane olmuş abi. Sular çok güzel ya. Diyor ki like atın diyor. İzlediğiniz için teşekkürler diyor. Arkadaşlar siz de buraya kadar izlediyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada gündüz çekiyorum bu videoyu. Arkam parlıyor olabilir. Kusura bakmayın. Ama sizden bir like rica ediyorum arkadaşlar. Şimdi olaya bak. Bu şeyi biliyorsunuz değil mi? Prison'un üst tarafına tanklar manklar eklenmiş. Tank var oyunda ya. Tank ya. Her şey iyi güzel hoş. Ardından burada çatışma yaparken böyle güzel şeylik gibi olmuş abi. Böyle çuvallar muvallar tam var ya, savaş havası vermiş bir şey değil mi? Efsanenin öz oğlu. Bu ne? Tankı buraya da koymuşlar. Acaba biniliyor mu lan? Büyük ihtimal bilinmiyordur ama. Prison'u tekrar gösterdik zaten. Orijinal video dediğim gibi Clash of Fun kanalında, o da açıklamada. Burası Quarry'nin kendisi. Burada değişen bir şey var mı pek göremiyorum. Karşıya hangarlar yapılmış büyük. Aşağıya hangarlar yapılmış daha iyi loot çıksın diye. Bak bu güzel olmuş. Bu güzel olmuş. Quarry'de pek loot yoktu ama iyi olmuş. Burada top fırlatıcıları var lan. Oha. Çadırlar bir şey de çadır. Çadırı geç. Top fırlatmalar güzel olmuş. Merak ettiğim yerlerden birisi de Milita Power. Burada değişiklik olmuş mu? Şöyle bir, bu arada paraşütten atlarken de ayağım falan sallanıyor. Bayağı güzel yapmışlar. Burada pek değişen bir şey olmamış. Aynı ya. Buralar aynı. Sadece hangarların şekli değişmiş. O güzel olmuş. Bir de renkler falan çok güzel. Ağaçların rengi zaten beni bitirdi. Hemen gelsin hemen. Hemen acil istiyorum birader. Bu arada Toros'un üzerindeki parlak detaya bak. O arabanın rengi değişti. Efsane olmuş abi. Köprüler, bir denizin rengine bakacağım ya. Göstermedi, Allah belanı vermesin. Niye göstermedin lan? Arabaların rengi falan, sürüşü çok güzel. İnşallah F P S sıkıntısı olmaz. Arabanın ön camı mavi olmuş. Hani cam olduğu belli olsun diye. Oo.
Bu ne? Fişek atıyor lan. O anında geldi lan fişek. O anında geldi lan. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve daha fazla video için like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.